Elimden ellerin ayrılmasın sevgilim.
Saz ve söz ustası Neşet Ertaş'ın yaşam öyküsünü beyaz perdeye taşıyacak olan Garip Bülbül Neşet Ertaş filminin İstanbul'daki çekimleri devam ediyor. Neşet Ertaş'ı Ramazan Bağgül'ün canlandırdığı, çocukluğuna Onur Efe Şahin, gençliğine ise Bektaş Dolu'nun hayat verdiği filmde sanatçının annesi Döne Ertaş rolünü ise şarkıcı Zara oynuyor. Ertaş'ın yaşam hikayesinin yazılıp eserlerinin notaya aktarılmasına resmi muvaffakat verdiği Profesör Doktor Erol Parlak'ın aynı isimli kitabından uyarlanan filmin senaryosu Fulya Özcan ve Mert Dikmen tarafından kaleme alındı.
Yine göç eylemişti avşar elleri elleri.
Müzik direktörlüğünü Yıldıray Gürgen'in, yönetmenliğini Ömer Faruk Sorak ve Berker Berkin'in üstlendiği filmin yirmi üç Aralık'ta seyirciyle buluşması planlanıyor.
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim? Bizi deyip geldiğiniz yollarda yüzüm var. Ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim efendim.
Var mısın?
Yok musun?
Neden beni takip ediyorsun?
Buldun beni.
Buldum seni.
Toprak Sergen'in yazıp yönettiği Bir Türk Masalı filminden ilk fragman yayınlandı. Ahmet Mekin, Suna Selen, İzzet Günay gibi ustaları, Doruk Sarıduman, Cemal Hünal, Amine Gülşe gibi isimlerle buluşturan film, fakir ama mutlu bir gencin aydınlıkla karanlığın kendisini uzun süredir oynanan bir oyuna davet etmesiyle gelişen olayları konu ediniyor.
Hatırladım.
Sen gönlünü kimseye kaptırmadın mı?
Kaptırdım babacığım.
Öyle mi? Kim bu şanslı oğlan?
Film yirmi dokuz Temmuz'da gösterime girecek.
Hayat sonsuz ihtimallerden oluşur. Ve sen bu ihtimallerden sadece birini seçersin.